Sayın Başkan, öncelikle herkesin Berat Kandili'ni kutluyor. Kandilin ülkemize ve tüm dünyaya sağlık, huzur ve barış getirmesini diliyorum. Seçim bölgem Afyonkarahisar merkezde özellikle Derviş Paşa ve Dumlupınar mahalleleri başta olmak üzere AFJET'le ısınan aboneler günlerce sıkıntı yaşadılar. AFJET'te geçen yıllarda yaşanmayan ısınma sorunu bu yıl yaşandı. Afyonkarahisarlı hemşerilerim soğuk havalarda adeta dondu. AFJET'e yapılan zamlarla bir yandan yüksek faturalar ödeyen hemşerilerim öte yandan ödedikleri paranın karşılığında doğru dürüst ısınamadılar. Birçok abone ya battaniye altında oturdu ya elektrik sobası veya katalitikle ısınmaya çalıştı. Buradan AFJET yetkililerine sesleniyorum. Yok kara kış, yok evlerin yalıtımı kötü gibi gerekçelerle bahane üretmeyin, iş yapın, sorunları çözün. Milleti soğukta bırakıp hasta etmeyin. Öte yandan kömürle ısınan vatandaşlar zamlarla 6.000-6.500 liraya dayanan kömür fiyatlarından muzdarip olmuş durumdalar. Bir an önce çözüm istiyorlar, çözüm.